Sessizliğin ve yalnızlığın şarkısıdır bazı şarkılar, şiirler. Sessizliğinde boğulursun bazen. Duyguların öyle karmakarışıktır ki anlatamazsın. Suçlu ararsın, kendini suçlarsın. Hiç kimsede suç aramazsın. Çünkü tek suçlu kimdir? Kendin. Sen seçtin, sen gittin, sen o yolu seçtin. Sen suçlusun. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Suçlu ararsam suçlu benim. Çünkü ben inandım. Bütün kalbimle, bütün gönlümle. Ben senin peşine düştüm. Ben evet dedim. Değil mi ya? Bazı şarkılar var ya, böyle yürek sızlatır. Bazı sözler var ya, hançer gibi saplanır. Bazen susar, bazen konuşursun. Ama hep bir suçlu ararsın. O suçlu sensin. Benim. Çünkü seçimini sen kendin yaptın. Sen her şeye evet dedin. Sen ben varım dedin. O yüzden suçlunun ta kendisi sensin. Hep demişimdir. Ya adam gibi seveceksin ya da delikanlı gibi çekip gideceksin. Nerede? Nerede o sevdalar? Onlar da bitmiş. Şarkılarda, türkülerde kalmış. Sessizliğinde boğulmuş o sevdalar. Peşinden koşarsın. Dur dersin. Yakalamak istersin. Yüreğine, kalbine dokunsun istersin. Nerede? Hep bir suçlu ararsın. O suçlu sensin. Çünkü inandın, güvendin. O yola sen gittin. Ya delikanlı gibi seveceksin ya da gideceksin. Sen ikisini de yapamadın. Ben seni şarkılara, türkülere, yollara, kalbimin ta derinine yazdım. Şarkılarla, türkülerle söyledim seni. Şiirlere anlattım, gecelere anlattım. Dualarımdaydın.